Bulduk. Çok teşekkür ederim. Şebnem Hocama değerli sunum için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Müsaadenizle ben de ekranımı şuradan hemen bir paylaşarak sanıyorum geldi, değil mi? Ops.
Geldi hocam, evet.
Tamam. Ben size birazcık böyle <clears throat> bilinenin dışında bir yapay zeka teknolojisinden bahsetmeye çalışacağım. Gelecekte şey yapacağımız, çalışacağımız ve karşımıza çıkacak en önemli şeylerden bir tanesi bu konsepte nöromorfik sistemler, yeni nesil yapay zeka sistemleri diye geçiyor. Günümüzdeki yapay zeka sistemleri temelde insan beyninden trilyonlarca sinapsın ve işte benzer hücrelerin presinaptik, postsinaptik bağlantıları, işte weight gibi işte farklı kimyasal dengeleri bir araya gelmesinin matematiksel modelinin çıkartılması elde edilen sistemler. Yani insan beynindeki nöronların yapısı ve haberleşmesinden kaynaklı sistemler aslında temelde. Bunu da tabii nöron diyoruz biz temel yapı olarak insan beynindeki hücrelere. Nöronların birbirleriyle arasındaki bağlantıları matematiksel olarak modellemeye çalışıyoruz. Ve günümüzde işte burada birçok sayıda hesaplama kabiliyetlerindeki ve işlemci güçlerinin de artmasıyla beraber, computation power'ın artmasıyla beraber daha fazla sayıda nöronu implant edebildiğimiz için daha kompleks problemleri çözebiliyoruz. Ama Şebnem Hocam'ın da belirttiği gibi işte ne kadar çok farklı şekilde olayı sizin dijital sinyallerinizin frekansıyla doğrudan orantılıdır. Ve biz bu yapıların üzerinde işte neural network gibi, deep learning gibi, makine öğrenmesi gibi kavramları bu tarafta koşturuyoruz. Architect bize olan faydalarını şey yapmaya çalışıyoruz. Fakat günün sonunda biz geliştirdiğimiz bir algoritmayı, bir yöntemi alıp da gerçek hayatta bir uygulamaya veya bir sisteme işte self-driving car gibi, kendi kendine giden arabalar gibi, işte otonom sistemler gibi bir şeyin içinde kurmaya çalıştığımızda, aktif halde çalışıp kullanmaya başladığımızda bunları ne yazık ki çok efektif şekilde kullanamıyoruz. Yani nasıl söyleyeyim, eğittiğimiz modelin tamamıyla tüm performansından faydalanamıyoruz. Niye? Çünkü donanımlar çok sınırlı ve çok güç tüketiyor. Yani büyük bir otobüsün içerisinde, uçağın içerisinde belki güç kapasitesi ve yapısı açısından bunları handle edebiliriz, bunları kullanabiliriz ama hani daha farklı mobil sistemlerde ne yazık ki bu engel hepimizin önünde olan bir şey ve bizim yapay zekanın gelişmesinin ve popüler olarak kullanılmasında önündeki en büyük engellerden bir tanesi. Üçüncü nesil yapay zeka sistemleri dediğimiz sistemler ise bizim temelde kullanmış olduğumuz beyinden esinlenilen Spiking Neural Network dediğimiz bir kavram. Spiking beyindeki Sıçramalı diyelim, hani akson ve dendrit nöronların birbiri arasındaki haberleşmelerde kullanmış olduğu sinyal modelini matematiksel olarak baz alan ve bu alınan bazın içerisinde diyeyim, yani bu yapının içerisinde de haberleşmede bakın burada normalde dijital sinyalde görmüş olduğunuz gibi böyle karesel bir miktar pulse'lar varken haberleşme sinyallerinin içerisinde buradaki nöronlarda ise ufak ufak spike'lar var. Dolayısıyla güç tüketimi gibi birçok unsuru kendi yapısında ortadan kaldırabiliyor ve çok daha efektif bir hale geliyor. Detaylarına birazdan gireceğim. Normalde insan beynindeki esinlenilen şey mimari tamamıyla nöromorfik sistemlerin altyapısını oluşturuyor. Bu 1980'lerden beri üzerine çalışılan bir konu aslında ve günümüzde oldukça popüler ve yeni nesil yapay zeka sistemlerinin spike haline getirilmiş sinyaller ve biyolojik nöronların sinapsları şekilde modellenmesiyle aslında şey olacak ve artık dijital kompütürü terk edip tamamıyla nöromorfik sistemlerin içerisinde bunları kullanıyor olacağız diye efektif olarak çok büyük şirketler çalışıyor. Biraz da örnekler vereceğim. Şimdi bu kullandığımız architecture'ları biraz anlamak gerekirse işte normalde spesifik olarak Von Neumann architecture bizim senkron clock'larla beraber çalıştırdığımız ve birden fazla iş parçacığını birlikte yürütebilen sistemler. Derin öğrenme yine bu Von Neumann architecture'ın üzerine çalışırken offline olarak eğitilmesi gereken, yine senkron clock'lar kullanan, yani bir işlemi yaparken aynı anda bütün sistemde biri bitmeden diğerinin başlaması veya işte birden fazla iş parçacığının benzer şekilde çalışması ve paralel şekilde yoğun hesaplamalar yapılabiliyor. Ama en önemli şey şu an günümüzde de görmüş olduğunuz gibi, yani dediğim gibi birazdan detay örnekler de vereceğim ama learn to fly through neuron firing rules. Yani gerçek olarak gerçekten en büyük özelliklerinden bir tanesi nöromorfik sistemlerinin inference zamanında, yani ona soru sorduğunuzda dahi öğrenmeye devam edebiliyor olması lazım. Ve asenkron olarak event based şekilde çalışabiliyor olması ve paralel ve sparse olarak çalışabiliyor olması. Yani bu bize neyi kazandırıyor? Kendi kendine insan beyninden esinlenildiği için insan mesela bir resmi, bir arabayı gördüğü zaman bambaşka şekilde bir kara taşını gördüğünde bunun araba veya şey olduğunu, hangi model olduğunu veya işte belli bir marka arabanın farklı bir modeli olduğunu net şekilde ortaya çıkartabilir. <clears throat> Aynı şekilde nöronlar da, yani nöromorfik sistemlerde, spike neural network'lerde neural network'lerin donanım üzerinde implement edilmiş hali olduğu için benzer başarıları gösterebiliyor. Nöromorfik çipler normalde ve spike neural network'ler normalde çok miktarda minik bilgisayar parçalarının bir araya gelmesinden oluşuyor. Yani insan beynindeki sinapslar ve akson dendrit modeli aslında donanımsal olarak dirençler, kapasitörler, indüktanslar gibi minik, çok daha ufak bir halde bunları minik çipler haline getirmiş olabiliyoruz. Yani bu minik çipten kastım da bir kibrit kutusu kadar Pardon, bir kibrit çöpünün ucu kadarlık alana milyarlarca nöron sığdırabiliyoruz. Yani sanki insan beyninden ufak bir parçayı koparmışsınız, bir doku parçasını almışsınız gibi aynı şekilde donanım olarak çalışıyor ve bunlar bir araya geldiğinde normal şartlarda biz 250-300 watt, 400 watt güç tüketirken bu donanımlarla biz mikrowattlar seviyesinde, bilemediğiniz hani çok yoğun büyük sistemlerde bile miliwattlar seviyesinde güç tüketebiliyoruz. Dolayısıyla mobil uygulamalar, otonom sistemler, uçak, havacılık, birçok sektörde Edge AI dediğimiz son noktada kullandığımız donanımlara inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Tabii bu yapıyı bir araya getirdiğimizde de beyinden esinlenen networkler, nöronların içerisindeki matematiksel modeller bir çipin içerisinde geliştiriliyor ve geliştirilen bu çipleri biz kullanırken artık normalde Von Neumann Architecture'da olduğu gibi WX artı B gibi böyle matematiksel matris çarpımları değil, bilgiyi insan beyninde reprezent edildiği gibi spike'larla, sıçramalı sinyallerle modelliyoruz ve bunun sonucunda da bir çıkış elde ediyoruz. Bu çıkış da yine spike şeklinde oluyor ve bu spike'lar ne kadar sıklaşırsa o bölgeden iletim daha fazla artacağı için bu bölgenin önemi artıyor. Spike'lar ne kadar seyrekleşirse bu bölgenin önemi ortadan kalkıyor ve öğrenme orada değil, unutulma başlıyor. Spike'lar yoğunlaştıkça da öğrenme artıyor. Bu şekilde kendi kendine eğitilmesi gerekiyor. Dediğim gibi bir nöromorfik sistemin temelde kullandığı çip sağdaki gibi aslında geliştirilmesi. Yük, voltaj, akım ve akı. Bu dört tane temel devre elemanıyla aslında memristörlerle bunlar şey yapabiliyor. Ve temelde kullandığı görmüş olduğunuz sinyal yapıları bizim kullanmış olduğumuz aktivasyon, klasik aktivasyon fonksiyonlarının ve modellerinin temelde diferansiyel denklemlerle modellenmesi. Şu an bilinen 9 tane, 10 tane falan farklı işte leaky firing nörondan tutun da birçok farklı modele kadar nöron modelleri mevcut. Tabii nöromorfik sistemlerin aslında temelde birleştiği nokta çok efektif bir şekilde geleneksel sistemler, makine öğrenmesi, beyinden ilham alınarak yapılan hesaplama ve Competitive Computer Architecture dediğimiz kısımların içerisinde üç tane şey olarak düşünürsek, konsept olarak düşünürsek, günümüzdeki yapay zeka, Conventional Machine Learning ve Brain Inspired Computation'ın kesişim noktasından aslında gelirken nöromorfik sistemler architecture da bunun işin içine dahil ediyor. Ve online learning dediğimiz sürekli olarak öğrenme, hiçbir şekilde durmadan yeni giren veriyle kendini şey yaparak eğitime devam eden yapıları bir araya getirebiliyor. Probabilistik olarak kullanabiliyorsunuz, sparse coding olarak kullanabiliyorsunuz, adaptive kontrol için kullanabiliyorsunuz, pattern matching'de kullanabiliyorsunuz, simultaneous localization and mapping gibi, path planning gibi robotik konularını çok efektif olarak kullanabiliyorsunuz. Ve Bu algoritma temelde geliştirmek için aslında 3-4 tane farklı yöntem var. Yani normalde elimizdeki kullandığımız teknolojileri normal şartlarda bunları port etmek oldukça zor. Çünkü niye biz bir neural network eğitirken ne kullanıyoruz? Backpropagation diye bir algoritma kullanıyoruz. Buradaki sinyaller, buradaki haberleşme böyle spike'larla hesaplandığı için bu spike'ın türevi ne yazık ki bizim için matematiksel olarak sonsuza gidiyor ve bir gradient üretemiyoruz. Dolayısıyla geriye doğru backpropagation yapamıyoruz. Bu teknolojide tabii daha farklı eğitim yöntemleri var. Ve bu eğitim yöntemlerinin temelde birazdan göstereceğim. Ama önemli olan tek şey şu, klasik backpropagation yöntemlerini kullanamadığımız için öncelikle derin öğrenme architecture'ları veya makine öğrenmesi gibi architecture'ları alıyoruz. Bunları Spiking Neural Network architecture'ına çeviriyoruz. Bu elimizdeki olan modelleri hiç çok fazla değiştirmeden buraya port etmemizi sağlıyor. Ve SNN'lerde bunları backpropagation olmadan kullanabiliyoruz. Bu yapıyı oturttuktan sonra da temel olarak eğitimlerde Spiking Neural Network'lerin backpropagation'ında farklı yöntemler kullanabiliyoruz şeyin içerisinde. Ama en önemli şey temelde bunları üçe bölecek olursak yeni yöntemlerde Olfaction Inspired Rapid Learning ve Dynamic Neural Networks'ten Evolutionary Search denilen yaklaşımları Spiking Neural Network'lerde de kullanmaya başlandı literatürde. Görmüş olduğunuz gibi yani alt tarafta klasik Neural Network'ten üretilen bir sistem var. Şu sol, daha doğrusu burada. Bu Neural Network'teki sistem bilginin artık spike'larla temsil edilmesi ve spike'ın belli bir threshold'u aştığı durumlarda ise bu spike sinyalinin diğer nöronlarla haberleşmesi yapması ve oradaki sinyalin çıkışa geçmesi şeklinde çalışan bir sistem. Ve dediğim gibi bakın bunu ufak spike'larla çalıştığı için diğer sistemde hep böyle kare dalgalar falan görmüştük. İnanılmaz az bir güç tüketimi ve milyarlarca nöronu donanım tabanlı olduğu için bir yerde biriktirmenizi sağlayabiliyor. Daha farklı çalışmalarından bir tanesi event driven, yani sadece belli eventlerde reaksiyon gösterebiliyor. Low precision ve stokastik olarak çalışabildiğinden ötürü birbirleri arasındaki bağlantılar çok efektif olarak sağlanabiliyor. Ve nöron sistemlerin, nöronların içerisinde bunları farklı açılardan incelediğimizde çok farklı avantajları mevcut. İşte günümüzdeki teknolojileri böyle bir şekilde burada paylaşmak, karşılaştırma yapmak gerekirse Loihi Intel'in bu konuda iki, yani Loihi 2 de çıkarttılar. Şu anda geliştirmiş olduğu en yaygın donanımlardan bir tanesi. Movidius, Intel'in yine ufak bir donanımsal Memory Stick, Jetson, Nvidia'nın en çok kullanılan ufak anakartlarından, single board computer'ından bir tanesi. Klasik CPU ve günümüzde kullanmış olduğumuz GPU.
Hepimizin yani efektif olarak kullandığımız şeyin içine bakarsak, enerji tüketimine baktığımızda Loihi'yi baz alırsak diğer sistemlerin astronomik olarak çok fazla daha aşırı şekilde güç tükettiğini görebiliyoruz. Yine aynı şekilde en yakın rakibi ki hani dediğim gibi GPU'dan daha az enerji tüketen ve daha az gelişmiş olan Movidius'la karşılaştırdığımızda inference speed'de temelde görmüş olduğunuz gibi çok daha hızlı şekilde cevap verebiliyor. Inference speed ne kadar süresi ne kadar azsa o kadar hızlı demek ve bu konularda farklı floating point ve farklı architecture'larda ciddi şekilde avantajlar sağlıyor. Yine tükettiği güçte Movidius çok fazla güç tüketirken yine mikrowattlar ve miliwattlar seviyesinde bu şeyde temelde şey yapabiliyor. Hani nasıl şu anki konseptte nasıl bir sıkıntısı var? Henüz eğitim ve öğretim algoritmaları bu yöntemlerde efektif olmadığı için ufak performans kayıpları söz konusu olabiliyor. İşte %92.7 ile diğer Deep Neural Network'te alabildiğimiz başarıyı %90.6 Spiking Neural Network'lerde alabilmişiz. Ama güç tüketimi ve kapladığı yer açısından enerji efficient olması ve hızlı çalışması açısından çok daha farklı faydaları var. Normalde zamansal açıdan baktığımızda CPU'ya göre 10.000 defa daha hızlı ve 1 milyon defa daha düşük enerji tüketebiliyor. Enerji ve zaman efficiency'sinin ikisine birden baktığımızda 10 üzeri 12, 10 üzeri 11 seviyelerinde çok büyük bir avantaj sağlıyor. Ve birkaç tane örnek şeye bakacak olursak günümüzde yakın şekilde işte kontrol algoritmaları, hepimizin bildiği proportional derivative, proportional integrator derivative gibi PID algoritmalarının yerini alan birçok uygulamada efektif olarak kullanılabiliyor. Robot Motion'da az önce bahsettiğim yine Intel Loihi çok daha efektif şekilde neuromorphic sistemlerde standart problemlere göre daha hızlı sonuçlar verip paralelleşmeye çok elverişli algoritma şekilde geliştirildiği için bu spike'larla beraber robotik sistemlerde çok efektif şekilde çalıştığı yöntemler ortaya çıktı. Yine aynı şekilde %40 data efficiency sağlanırken, online learning'i de efektif olarak gösterirken %8 improvement autoencoder sistemlerinde deep learning'e göre daha efektif bir çözüm sağladığı görüldü. En önemli özelliklerinden bir tanesi, yine belirtmek gerekirse, Spike Neural Network'ler zaten çalışıyorken, yani inference zamanında hala daha öğrenme yapabilirsiniz. Normalde biz bunu yaptığımızda deep learning'de modeli eğittikten sonra deploy ederiz. Bir daha eğitim aşamasına gelene kadar hiçbir şekilde topa girmeden yeniden modeli yeni bir şey olduğu zaman modeli sıfırdan bir daha eğitmemiz gerekir. Spike Neural Network'lerde böyle bir şey yok. Siz normalde eğittiğiniz an T andan itibaren yeni gelen data ve yeni gelen koşullara göre T artı 1'de bunu tekrar eğitebiliyorsunuz hiçbir şey kaybetmeden ve burada binlerce saat model eğitiminde uğraşırken burada mikrosaniyeler seviyesinde yeni modeliniz olup kendini Geliştirebiliyor. Diğer önemli özelliklerinden bir tanesi, daha önce söylemediğimiz, bilgi işleme üretkenliğini ve gürültü bağışıklığını arttırıyor. Temporal representation, yani zamana bağlı spike'larla bilginin represent edilmesi literatürde de çok incelenmiş bir konu. Deep Learning'e göre ya da klasik neural network'lere göre çok daha iyi ve gürültüye göre daha duyarlı hale gelmiş olmasını sağlıyor. Tabii en büyük sıkıntısı da eğitim işlemi çok zor. Şu aşamada ve backpropagation gibi klasik algoritmaları ne yazık ki kullanamıyoruz. Literatürden bazı örnekler var ama vakit almamak adına göstermeye çalışacağım. Yakın zamanımızda artık bunlar da hayatımıza girmeye başladı. Mercedes'in Vision EQXX adlı aracında şu an işte şoför akıllı otonom arabalardan güzel bir örneklerinden bir tanesi. Güzel bir konsept çalışması. Arabanın içerisinde kimse var mı yok mu, dikkati dağılmış mı? Sesli kontrol, biyometrik doğrulama gibi sistemlerde bu nöromorfik sistemler öncelikle 2 sene önce konsepti, şu an efektif olarak arabanın içerisinde ses tanıma, sesli komut sistemleri, işte kişiyi tanıma, şoförü tanıma, emniyet gibi birçok alanda bir çipin üzerindeki ufacık bir çip, birazdan göstereceğim. 1.2 milyon nöron ve 10 milyar sinaps, yani bu nöronlar arasındaki bağlantıyı miliwattla, mikrowattlar seviyesinde çalıştırabilen bir donanımı otonom araçlarda kullanmaya başladılar. Örnek olarak bir çalışma size aktarmak istiyorum. Bu çalışmada normalde biz derin öğrenmede bir nöromorfik sistemlerde one shot learning, single shot learning gibi bazı çalışmalar var. Az miktarda veriyle bir şey öğretmeye çalışıyoruz ama veri tabii normalde hep aynı kaynaktan gelmiş olması lazım, aynı kameradan gelmiş olması lazım ve bunlar uymadığı zaman bizim tekrar olarak her şeyi en baştan eğitmemiz gerekiyor. Mesela öncelikle biz bir heykel, bir ufak heykele yapay zekaya bir etiket veriyoruz. Diyoruz ki buna kaplan. Bir fil modeli koyduk. Background'ın önüne, kameranın önüne buna fil etiketi eklendi. Bir geyik heykeli koyduk. Buraya yine bir geyik label'ı verildi. Sonra bir panda heykeli verdik. Ufak heykelciyi verdik. Onu etiketledik. O tarafta bir polis arabası etiketi verdik. Sadece tek bir örnekle eğitiyorum şu anda. Bir kupa <clears throat> koydum. Bunu etiketledim. Tekrar üzerine yeni bir class label verdim ve artık öğrendi gördüğünüz gibi. Ve öğrendikten sonra ben normalde artık ona kendim soruyorum ve dikkat ettiyseniz bunların her birinde ben az önce tek bir açıdan gösterdiğim halde arkadan, önden, yukarıdan, tersteyken bile bunları otomatikman Spiking Neural Network'ler öğrenip bunlara size sonuç verebiliyor. Normal şartlarda burada data augmentation gibi, transfer learning gibi binlerce farklı zor yöntemler kullanmak zorunda kalırsınız. Bakın, tek bir açıdan öğrettim. Farklı açılardan Farklı görüntülerden, farklı ters arkadan bile olsa mutlaka bunları tanıyabiliyor. Mesela polis arabası. Bakın az önce eğittiğimin tam ters yapısından ve bakın tam arkasından gösteriyorum. Yine öğrenebiliyor ve tam karşıdan hiç görmedi bu resmi. Bazı durumlarda bakın inference zamanında eğer yeteri kadar performans almazsam sadece ikinci bir görüntü daha koyup ikinci bir görüntüyle daha bunu eğittiğimde artık sorunsuz öğrenme tamamlanmış oluyor. Milyonlarca veri değil, 2-3 tane verilerle eğitmiş oldum. Şimdi bakın en önemli şey şu. Ben bunları bir heykelden öğrettim. Fakat şimdi karşısına gerçek hayattan bir resim çıkartıyorum. Fil resmi çıkarttım, fil olduğunu öğrenebildi. Başka bir fil resmi çıkarttım, öğrettiğimden çok daha farklı bir resim. Yine fil olduğunu çıkartabildi. Gösterdiğimden, heykelden farklı bir kaplan resmi çıkarttım, yine onu öğrenmiş, gösterebildi. Kaplanı bambaşka bir resimde farklı bir açıdan gösterdim, gene gösterebildi, öğrenebildi, doğru sonuç verebildi. Görmüş olduğunuz gibi bakın bir tane resim verdim, bir heykelle öğrettim diyeyim, bir heykelin görüntüsüyle eğittim ve şu anki yapıda hiç görmediği cinste fil, kaplan ve ben bunu artık farklı bir kamera, farklı bir sensörden gösteriyorum. Yani bilinen şeyden değil, farklı bir sensör, farklı bir açıdan bunları sorduğumda normal yapay zeka algoritmalarının katiyen böyle bir şey yapma şansı yok. Yani bunu yapmanız için data augmentation'dan tutun da birçok defa bunu train etmeniz, eğitmeniz ve bunların içerisinde efektif olarak tekrar tekrar modeli güncellemeniz gerekiyor. Hele ki farklı açılardan hani yandan gösterip arkadan sormak, ters sormak. Hele ki ben normal bir görüntü, heykel görüntüsünden minik bir biblodan öğretiyorum. Gerçek hayattaki görüntüyü ve elden resimle gösteriyorum. Bunu dahi bulabiliyor. Dolayısıyla geldiğimiz teknolojide yapay zekada nöromorfik sistemlerin ne kadar etkili olduğunu hani teknik açıdan biraz vurgulamaya çalıştım ve artık bizim bundan sonra klasik deep learning algoritmalarını değil, yakın zamanda Spiking Neural Network ve bunlara bağlı yeni teknolojiye doğru bunun yol alacağını bir defa daha huzurlarınızda vurgulamak isterim. Çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevap vermek isterim.